Merhaba sevgili seyirciler, H B T V ekranlarında yeniden sizlerle birlikteyiz ve bir hukuk dosyasını, dava dosyasını daha sizlerle birlikte açıyoruz. E, dosyaların arasında adalet arıyoruz ya da adaletsizlikleri konuşup teşhir ediyoruz. Bugünkü konumuz Hasan Ferit Gedik dosyası. Hasan Ferit Gedik yirmi dokuz dokuz iki bin on üç tarihinde Gülsuyu Mahallesi'nde uyuşturucu ve çetelerine karşı protesto yürüyüşünde kafasına aldığı kurşunla katledildi. Devlet güdümündeki uyuşturucu çeteleri tarafından katledildi. Çete üyeleri o akşam Allah herkese hayırlı cinayetler nasip etsin diye saldırdılar yürüyüşe. Planlayarak ve tasarlayarak katlettiler Hasan Ferit'i. Devlet uyuşturucuya çanak tutar mı? Uyuşturucu satışına çanak tutar mı? Ya da devlet uyuşturucu satar mı? Aslında Sedat Peker'in son ifşalarıyla hep dediğimiz gibi evet devlet uyuşturucu satar ve evet devlet uyuşturucu satışına çanak tutar. Hasan Ferit'in vurulduğu gece kanlı gömleği polisler tarafından hastaneden çalındı ve deliller polisler tarafından karartılmaya çalışıldı. Bu bile aslında en açık örneği olabilir bu konunun. E, konuklarım var bugün. Meslektaşım Günay'da ve Hasan Ferit Gedik'in annesi Nuray Meral konuklarımız olacak. E, öncelikle meslektaşım Günay'da dönmek istiyorum. Merhaba e, Günay. E, Günay, kim bu çeteler? Kimle çalışıyorlar? Hasan Ferit Gedik'i neden e, vurdular? E, çetelerin e, polislerle işbirliği ne tepelerde de rastlanmıştı. Ve bize e, aslında işte benim de söylediğim gibi son dönemde çete, devlet, mafya, e, rant, uyuşturucu hepsinin o içi, iç içe geçmiş ilişkileriyle birlikte bu, bu dosya özelinde e, bize bahsedebilir misiniz?
Öncelikle iyi akşamlar, iyi yayınlar. Evet, senin de dediğin gibi devlet destekli bir çeteden söz ediyoruz. İlk bakışta lokal küçük bir çete duruyor karşımızda. Nasıl lokal bir çete? Bir mahalledeki serseri, lümpen, lümpen gençlerden, bazıları kullandıkları uyuşturucunun da etkisiyle psikopatlaşmış gençlerden oluşan ve yalnızca o bölgede faaliyet yürüten bir çete. İlk bakışta böyle görünüyor. Gerçekten de çete üyelerinin niteliklerine baktığımızda da bu sonuç çıkıyor karşımıza.
Neden? Çünkü bu gençlerin çoğu o mahallenin, o bölgenin çocukları, Gülsuyu bölgesinin insanları ve birçoğu da yoksul halk çocukları esasında. Ama biraz daha derine inince şunu görüyoruz. Devletle iç içe geçmiş e, mafya çete, mafya çete düzeni bu gençleri de içine çekmiş ve arkalarında da şöyle ya da böyle bir devlet desteği var. Devlet var, devletin polisi var. Hakimler, savcılar tarafından da korunan bir çeteden söz ediyoruz. Bunu bugün mafya bozuntusu Sedat Peker'in yayınladığı videolarda ifşa ettikleriyle daha net biçimde görmüş olduk bu gerçeği. Ne var mafya bozuntusu bu Sedat Peker'in videolarında, ifşaatlarında? Şu var, bir gerçek var esasında. Bir mafya düzeninden, çete düzeninden bahsediyor Sedat Peker. Bugün devlet dediğimiz yapının A K P tarafından, A K P iktidarı tarafından nasıl çeteye dönüştürüldüğünü anlatıyor. Daha doğrusu A K P ile devletin geçmişte hiç olmadığı kadar bir çete, mafya yapılanmasına nasıl dönüştürüldüğünü anlatıyor. Ne yaptı Sedat Peker? Bu çete mafya düzeniyle ülkeyi nasıl yağmaladıklarını, halka ait ne varsa nasıl kemirdiklerini anlattı. Bir taraftan halkı, gençlerimizi uyuştururken diğer taraftan kendi ceplerini, kasalarını doldurmak için nasıl uyuşturucu ticareti yaptıklarını anlattı. Büyük uyuşturucu ticaretinden bahsetti ve A K P'nin bu ticaretin merkezinde olduğundan bahsetti. Bunda da elbette mafyayı, çeteleri, büyük ya da küçük çete oluşumları nasıl kullandığını anlattı. Bu anlamda aslında yeni bilmediğimiz bir şey söylemedi ama ayrıntıları verdi. Pisliğin boyutlarını herkesin görmesini sağladı. Hasan Ferit Gedik davasında karşımıza çıkan çete de işte bu pisliklerden biri aslında. Belki de en küçük olanı, yani bu mekanizmanın, bu çarkın en küçük dişlisi diyebiliriz. Ve şunu da biliyoruz, bu bahsettiğimiz çetenin Sedat Peker'le de çok yakından ilişkisi vardı. M H P ile, Ülkü Ocakları ile, A K P teşkilatlarıyla çok yakın ilişkili bir çete. Çete üyelerinin bunlarla açık ya da gizli ilişkileri vardı. Bunu gördük, bunu biliyoruz. Hatta geçtiğimiz günlerde bu çete üyelerinden biri bir silahlı çatışmada öldürüldü. Uğur Köroğlu isimli bir çete üyesiydi bu. Uğur Köroğlu kimdi? Uğur Köroğlu Sedat Peker'le de boy boy fotoğrafları olan, fotoğrafları yayınlanan biriydi. Pozlar veren biriydi. Aynı zamanda Sedat Peker'in ifşaatlarında bahsettiği Suriye silah götürme e, Suriye'deki silahlı çetelere, ÖSO benzeri çetelere silah götürülme sürecinde orada yer alan, orada silahlarıyla poz veren, ÖSO içerisinde silahlarıyla poz veren birisiydi. Ve geçtiğimiz günlerde bir çatışmada öldürüldü. Bu da aslında bu çeteyle Sedat Peker'in ve Sedat Peker'in ifşaatlarında, videolarında ifade ettiği işte mafya devlet ilişkisinin en alt kademeye, en aşağı kademeye yansımasını gösterdi. Bizim bu davada, Hasan Ferit Gedik davasında karşımıza çıkan bu oldu. Yani şunu söyleyebilirim, hem yoksul mahallelerimizi, buralardaki gençlerimizi zehirlemek için hem de bu tür pis işlerini yaptırmak için devlet tarafından, A K P tarafından kullanılan bir çeteden söz ediyoruz. Böyle bir çete var karşımızda. Bu yüzden de arkalarında devlet desteği var, e, polis desteği var. Senin de söylediğin gibi. Biz şunu da biliyoruz, bu ülkede e, devlet desteği olmadan, arkasında devlet gücü olmadan hiçbir çete, hiçbir mafya e, bu kadar uzun süre ve bu kadar rahat e, faaliyet yürütemez. Bunu da zaten bugün bir kez daha görmüş olduk Sedat Peker'in e, ifşaatlarıyla. E, senin de ifade ettiğin bir şey vardı. Bu dosyada yansıyan tapelerde yer alan çete üyelerinin polislerle, bazı emniyet mensuplarıyla, amirleriyle telefon görüşmeleri dosyaya yansıdı, tapelere yansıdı. Burada da çete üyeleriyle polis arasındaki ilişkiyi, çetenin çete üyelerinin nasıl polis tarafından himaye edildiğini, korunduğunu bu tapelerde de görmüş olduk.
Ee, Günay, teşekkür ederiz. Gerçekten bu e, arka planını anlattığın için bize dosyanın. E, ben biraz da kovuşturma aşamasını sormak istiyorum sana. E, bu duruş, e, bu dosyada otuzu aşkın e, duruşma yapıldı. Soruşturma aşamasında üç savcı değişti ve e, otuz beş şüpheliden e, e, sadece on beş tanesi tutuklandı. Peki kovuşturma aşamasında neler yaşandı?
Evet. Ben kovuşturma aşamasının tamamında maalesef yer alamadım. Ama ilk başta davanın başından itibaren iki bin on yedi yılına kadar, iki bin on yedi Ağustos ayına kadar olan bütün duruşmaları takip ettim. Neler yaşandı bu kovuşturma süresince? Az önce sözünü ettiğimiz devlet çete işbirliği, arkalarındaki devlet desteği, siyasi iktidarın desteği bu dosyada yansımış oldu. Belki normal koşullarda sıradan bir çete davası, adi bir cinayet davası olabilecek bir dava hem Hasan Ferit'in politik kimliğinden, devrimci kişiliğinden kaynaklı hem de bu çetenin arkasındaki devlet desteğinden ve bu desteğin davaya yansımasından kaynaklı politik bir davaya, siyasi bir davaya dönüştü esasında. Ee, neler yaşandı bu davada?
neler gördük? Şunu gördük. Dosya e, yansıyan soruşturma evraklarından bu çetenin nasıl faaliyetlerinin devlet tarafından e, izlendiğini, nasıl müdahale edilmediğini en başından itibaren gördük. Çünkü bu soruşturma, e, çeteye yönelik soruşturma Hasan Ferit'in e, katledilmesinden aylar önce başlamış bir soruşturma esasında. iki bin on üç yılı Ocak ayında başlamış bir soruşturmadan söz ediyoruz ama bu arada çete birçok e, suç işlemiş, birçok gasp, cinayet, e, cinayete teşebbüs, öldürmeye teşebbüs, yağma gibi suçlar işlemiş. Ama bu suçlara göz yumulmuş. E, ne zaman ki Hasan Ferit e, Gedik katledil, katledilmiş, yani çete e, onların kontrolünden çıkmış ya da çetenin e, suçları artık ifşa olmuş kamuoyu nezdinde, halk nezdinde. Ancak o zaman bu bir operasyona dönüşmüş. Bunu gördük. Yani bu tarihe kadar aslında çetenin faaliyetleri izlenmekle yetinilmiş. Çete bir nevi e, faaliyetlerine göz yumulmuş bu süre zarfında. Dava süresince de bu korumayı e, gördük esasında. E, nasıl gördük? E, senin de dediğin gibi bu çetenin otuz beş üyesi vardı. Bu otuz beş üyeden yalnızca e, ilk başta yirmi ikisi tutuklandı. Diğer çete üyeleri de aslında çok ağır suçlar işlemiş üyelerdi. E, ciddi deliller, kanıtlar vardı. Onlar tutuklanmadılar ve e, dava boyunca peyderpey bu çete üyeleri tahliye edildiler. Çok ağır suçlar işlemiş olanlar da dahil tahliye edildiler. E, yalnızca Hasan Ferit Gedik'in katledilmesiyle ilgili olayda e, doğrudan rol alan, bu olayda doğrudan yer aldığı e, tespit edilenler son aşamaya kadar e, tutuldu. Ve şöyle bir e, şeyle, şeyle karşılaştık. E, çete üyelerinden biri suçu üstlendi belli bir süre, belli bir noktaya kadar. E, bu noktaya kadar aslında e, dosyada yer alan e, deliller, birçok aleyhe delil, kanıt e, çok dikkate alınmadı. E, bu kişinin değil, suç üstlenen kişinin değil, bu çetenin e, lideri konumundaki e, Şahin Eren ve e, Zafer Turan gibi kişilerin aslında bu öldürme suçunu işlediklerini, Hasan Ferit'i katlettiklerini birçok tanık beyanıyla da e, ortaya koymamış, koymuş olmamıza, bu durum sabit olmasına rağmen e, bu kişiler öldürmekten yargılanmadılar. Sadece çetenin faaliyetlerine katılmaktan yargılandılar uzun süre. E, ve en nihayetinde e, bu çetenin e, suç üstlenen Hasan Ferit Gedik'in e, katili olduğunu söyleyen, onu öldürdüğünü söyleyen, itiraf eden, tırnak içerisinde itiraf eden Mert Kazan e, bu itirafından vazgeçti, itirafını geri aldı. E, bu suçu kendisinin işlemediğini söyledi. Ancak e, o zaman e, bu davada e, diğer çete üyeleri ama yine de e, tabii ki doğrudan Hasan Ferit Gedik'i öldürmekten, Hasan Ferit'i katletmekten e, değil ama e, çetenin işlediği bütün suçlardan e, birlikte ceza e, cezalandırıldılar. E, böyle bir e, durumla karşılaştık. Bunun dışında neler yaşadık biz dava boyunca? Şunu yaşadık. E, bu davanın en başından itibaren çete üyeleri çok rahat bir şekilde e, davrandılar. Çok rahat bir şekilde işledikleri suçları e, savundular yer yer. E, Hasan Ferit Gedik'in e, politik kimliğinden, politik kişiliğinden yola çıkarak e, ve dönemin e, politik atmosferine uygun savunmalar yaparak tırnak içerisinde e, yani teröre karşı, teröristlere karşı işte vatan e, severlik duygularıyla, milliyetçi duygularla e, mücadele ettiklerini, buna e, benzer e, eylemlikler içinde olduklarını, bunun suç olmadığını e, söylemeye kadar vardırdılar. Hatta e, yanlış hatırlamıyorsam Cumhurbaşkanı Erdoğan'a e, bir mektup da e, göndermişlerdi bu içerikte ve e, onlar için e, canlarını vermeye hazır olduklarını söyleyerek gerek yurt içinde gerek yurt dışında, Suriye'de, Afrin'de, Kobane'de savaşmaya hazır olduklarını da söyleyerek e, kendileri için bir siyasi koruma e, talep etmişlerdi üstü örtülü. Bu korumayı da aslında dava boyunca gördük. Dava boyunca buna tanık olduk hep birlikte. E, bunlar e, söyleyebilirim kovuşturma sürecine dair. Başka sormak istediğin?
Evet. Teşekkürler. Ee, Günay, e, son bir sorum daha olacak sana. Bu da hükümle e, alakalı. E, evet, dediğin gibi Mert e, Kazan suçu üstlenmişti ve daha sonrasında dedi ki hayır ben yapmadım, şu yaptı dedi. O biraz daha mahkemeyi baskılayan bir unsur oldu ama çok e, hem duruşma salonu çok hareketliydi tüm duruşmalar boyunca hem de duruşmanın e, duruşmanın dışında da hareketlilik vardı. Hem salon önünde hem de adliyenin önünde. E, gerçekten kamuoyunu e, çokça, e, kamuoyunda çokça gündem olmuş bir dosya oldu Hasan Ferit Gedik dosyası. Bu yüzden de e, belli kararlar vermek durumunda kaldılar. Ama e, bu kararları değerlendirmeni istiyorum ve ona rağmen yine de iyi hal indirimi aldı e, bu sanıklar. E, bunu bize değerlendirebilir misin Günay?
De, e, bu durumda aslında e, çetenin nasıl bir e, koruma altında olduğunu, nasıl bir siyasi koruma altında olduğunu ve bunun mahkemeye nasıl yansıdığını gösteren bir örnek. E, bu çete üyeleri az önce de ifade ettiğim gibi davanın başından itibaren, yargılamanın başından beri e, hep saldırgan bir e, pozisyondaydılar. Suçlarını duruşma salonunda savunmaya, hatta duruşma salonunda işlemeye devam ettiler birçok kere. Hem bize hem e, ailelere, müdahil ailelere e, saldırdılar. Duruşma salonunda tehdit ettiler, hakaret ettiler. Duruşma salonu dışında e, saldırılarına devam ettiler. Örneğin e, bir duruşmanın yaşandı, e, yapıldığı gün, aynı gün akşam e, bu çetenin üyeleri Gülsuyu Mahallesi'nde terör estirdiler. Maltepe Belediye binasını kurşunladılar. Hatta bir duruşma sırasında, duruşma salonunda bıçakla saldırdılar. İzleyicilere bıçakla tehdit ettiler. Bunun gibi birçok örnek yaşandı, birçok suç işlendi çete üyeleri tarafından. Buna rağmen bu çete üyelerinin iyi halli olduklarından bahisle indirim yapıldı cezalarında, iyi hal indirimi uygulandı. Bu bile nasıl bir koruma altında olduklarını gösteriyor. Yani mahkeme bu çete üyeleri için yapabileceği her şeyi yapmış oldu aslında.
Çok haklısın, yapabileceği o kadardı. En üst seviyede de yaptı. Çok e, teşekkür e, ederiz Günay.
Evet. Ben teşekkür ederim.
E, evet, bir diğer e, konuğum Nuray Meray, Hasan Ferit Gedik'in annesi. E, Nuray anne merhaba.
Merhaba. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, geliyor.
Öncelikle de beni konuk ettiğiniz için size çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Nuray anne, hoş geldin. Ee,
Hoş buldum.
Nuray anne, e, evet acın hala tazedir, e, evlat acısı e, ve verilen cezalar da e, yeterli değil. Dediğimiz gibi e, yani mahkeme yapabileceğinin en iyisini yaptı. E, duruşmada siz de çok fazla saldırıya uğradınız. Öncelikle bunları senden e, dinlemek istiyorum ama aynı zamanda şunu da sormak istiyorum. Hasan Ferit Gedik'in e, ismi, adı, e, mücadelesi, e, onun adına açılan uyuşturucuyla savaş e, merkezlerinde yaşıyor. E, fakat A K P faşizmi önce e, hem e, Hasan Ferit Gedik'i katletti, daha sonrasında onun adına açılan uyuşturucu merkezlerini kapattı, saldırdı, orada çalışan kişileri tutukladı.
E, ve e, son dönemde de şunu gördük ki aslında uyuşturucu merkezlerine neden karşı olduklarını da bir kez daha görmüş olduk. E, uyuşturucuyla savaş merkezlerine neden Hasan Ferit Gedik'in bu merkezlerine bu kadar saldırdıklarını da anlamış olduk. Çünkü e, çok büyük bir e, kar, rant ve ticaretin yaptıkları bir alan olduğunda e, anladık. Gerçekten devlet uyuşturucuyla mücadele etmiyor, uyuşturucuyla mücadele edenle ediyor. Hem bu konudaki görüşlerini alalım hem de e, duruşmadaki e, duygularını alalım. Nuray Anne.
Tabii ki. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, Hasan Ferit'in adını yaşatmamak için ellerinden geleni yaptılar. Duvarlarda adı yazılsa sildiler. Ama bizim yüreğimizden asla silemezler. Onu iyi bilsinler. Ee, ben şimdi kısaca Hasan Ferit'i söyleyeyim. Hasan Ferit çok duyarlı bir çocuktu. Mert delikanlıydı. Ve e, Gülsuyu Mahallesi'ne e, uyuşturucuya karşı yürüyüşe katıldı. Yani bizim o mahalleyle hiç tanımıyoruz, bilmiyoruz. Biliyorsunuz biz Armutlu'da ikamet ediyoruz. Ama çocuğum benim mahallem değildir, bana ne demedi, bana dokunmayan yılan bin yaşasın demedi. Ve duyarlı olduğu için yürüyüşe katıldı ve o yürüyüşte e, açılan o kurşunlar maalesef çocuğumu katlettiler. Gelelim davaya. E, davadan önce de şeyi söyleyeyim. Benim çocuğum yoğun bakımda yattığında ölümle cebelleşirken iki e, şey temizlik kılığına girip artık sivil poliste herhalde kanlı gömleğini, iç çamaşırlarını yok ettiler. Ben karakola gidip eşyalarını teslim almaya gittiğimde yoktu o eşyaları. Sadece cüzdanını ve telefonunu teslim aldım. Bu ne demektir? Delil karartmak için yaptılar. Demek ki o çetelerin e, attığı kurşunların demek ki polisin e, kurşunlarıydı. Bu polis ve devlet destekli bu çeteler yapıyor her şeyi. Davamıza gelelim. Davamızda otuz dokuz duruşma oldu ve dört yıl sürdü dava. dört yıl, siz de şahitsiniz biliyorsunuz. Hep beraber beni hiç yalnız bırakmadınız. Gerek destek çıkan halkımız, e, gerek dostlarımız, tanıyanlar, bilenler sağ olsunlar. Bizi hiç yalnız bırakmadınız. Burada ayrıca teşekkür ediyorum. O çeteler, o oğlumun katilleri sanki ben onların çocuğunu öldürmüşüm de orada bana etmedikleri hakaret, size de aynı tehditler, hem avukatlarıma hem bize e, tehditler savurdular. Bana böyle yapıp işte kafanı keseceğiz, seni de oğlunun yanına göndereceğiz. Böyle rahat rahat hareketler, tavırlar duruşma esnasında. Bunu her defasında yaptılar, her duruşma. Ve işte bazı işlerine geldikleri gibi tutanaklara geçildi, ayrıyetten bana soruşturmalar açıldı. Bir de o katillerle ayrıyetten ifade verdim. Davamızın haricinde. Dört yıl boyu mücadele verdik. Evet, gelelim sonuca. Birçok evlatlarımız katledildi. Katilleri elini kolunu sallarken, gezerken, tutuklanmazken, neyse ki benim oğlumu katlettikleri şeyden sonra, durumdan sonra neyse ki işte öyle bir ödül vermiş gibi işte indirimli cezalar uyguladılar. Hakan Taşan sanık, silahları denize atan yirmi beş yıl aldı. Benim oğlumu birebir vuran kişi de yirmi beş yıl aldı. Yani bu da aslında içlerinde çıkan o e, şey Günay'ın, e, avukat Günay'ın söylediği gibi itirafçı son anda söyledi de cezayı da öyle verdiler. Aslında ceza bile vermeyeceklerdi belki de. Neyse ki yani dört yıl boyu ettiğimiz mücadele hiç değilse biraz olsun e, diğer davalara bakaraktan biraz olsun işte yani oldu. yirmi beş yıl aldı. Yani bu hiç tatmin edici değil ama işte hiç yoktan iyidir de, demek durumundayız. Hiç iyi değil yani sonuç. Böyle şimdi e, oğlumun da adına açılan evet şeyler e, bağımlılık merkezleri biliyorsunuz İstanbul'da Gazi Mahallesi'nde vardı. Orayı e, kalekol diktiler oraya. Şimdi çevik kuvvet falan polisler orada. Benim çocuğumun resimlerini orada yerlere kırıp parçaladılar ya. Ölmüş çocuğun resimlerinden ne istiyorsunuz? Paramparça edip kırdılar. Ben çocuğuma ait hiçbir resmi alamadım. Diyeceğim o ki neyse ki çocuğum bir nebze olsun e, inşallah rahat uyuyordur yerinde. Ne diyeyim? Çok acı bir şey. Allah kimseye yaşatmasın. Bu uyuşturucudan ölen çocukları da, bağımlı çocuklara da ölenlere çok çok üzülüyorum. İnanın onların ailelerine de çok çok üzülüyorum. Ama bir taraftan da çocuğumdan dolayı da gurur duyuyorum. Benim çocuğum gerçekten çok duyarlı ve çok onurluydu. Ne diyeyim yani keşke böyle olmasaydı.
Çok teşekkür ederiz Nuray Anne. E, tahmin edebiliyoruz e, acının e, aynı tazelikte kaldığını. E, çok sağ olun.
Tabii.
Her ikinize de çok teşekkür ediyorum. E, programımızı e, kapatıyorum.
Ben de çok çok ben de çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, programımızı kapatıyoruz. Gelecek hafta yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.